Herkese merhaba arkadaşlar, ben İnsafsız. Bugün sizlerle Pokemon Go oyununda fake GPS kurulumunu anlatacağım ve fake GPS'i kullanımı anlatacağım. İlk önce yapmamız gereken Google Play Store'a girip arama butonuna şu şekilde Fake GPS yazmak. Fake GPS yazıp arattıktan sonra 3. sıradaki olan uygulamayı indirmek. İndirdikten sonra buradan çıkıyorsunuz. Ayarlara geliyorsunuz. En aşağıya iniyorsunuz. Cihaz hakkındaya basıyorsunuz. Burada yapı numarası vardır. Buna 3-5 kere orada zaten sayar 5, 4, 3, 2, 1 diye basacaksınız. Ben de gerek yok, geliştirici modu zaten etkinleştirilmiş diyor ben yaptığım için. Sonra pardon çıktım. Geliştirici seçeneklerine geliyorsunuz. Burası açılıyor. Yoktur zaten cihazınızda eğer yapmadıysanız. Sonra burada nerede o? Sahte konumlara izin ver. Bu böyle kapalıdır sizde. Bunu açacaksınız arkadaşlar. Bunu açtıktan sonra indirdiğimiz uygulamaya giriyoruz. Şu an Esenyurt'ta. Girelim bakalım doğru mu? Arkadaşlar bir uyarıda bulunayım. Bu hilenin çalışması için, APK'nın çalışması için cihazınızın rootlu olması gerekiyor. Cihazınız rootsuzsa bu hile çalışmayacaktır. Benim cihazım da rootsuz. Bu hatayı veriyor. Bu hatayı vermesinin sebebi rootsuz olmasının sebebi. Bakın şu anda Esenyurt'ta. Esenyurt'u bilenler bilir zaten buraların nasıl olduğunu. Şimdi mesela ışınlanalım. Dediğim gibi cihazınızın rootlu olması gerekiyor. Rootlu olmadığı sürece hata verecektir. Sonra gelip cihazınız rootsuz olduğu halde deneyip gelip alta abi olmadı, kardeş olmadı gibi yorumlar atmayın. Tabi olmaz. Cihazınız root, çünkü rootlu değil cihazınız. Mesela şuradan direkt sahil kenarına ışınlanalım. Işınlanmak için çift tıklıyorsunuz. Gitmek istediğiniz yere ve sağ altta bulunan butona bir kere basıyorsunuz. Fake Location Engaged. Tamamdır. Şu an bizi ışınladı. Giriyoruz Pokemon Go oyununa. Bir iki saniye bekliyoruz gelmesi için. Şu an ışınladı. Gördüğünüz gibi şu an sahil kenarındayım. Gördüğünüz gibi eğer cihazım rootlu olsaydı burada Pokestop falan varsa onların hepsini gösterecekti. Dediğim gibi arkadaşlar cihazınızın rootlu olması gerekiyor. Ve hilemiz bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler.